Hemen Trabzon'a gideceğiz çünkü Kuveyt Hava Yolları'na ait bir yolcu uçağında bomba ihbarı var. Uçak Trabzon'a inmiş durumda, güvenli bir alanda. Ahmet Çağlar Yıldırım da ayrıntıları aktaracak. Sözü hemen Trabzon'a Ahmet'e bırakalım.
Haktan Uysal yaklaşık bir saat önce Kuveyt Hava Yolları'na ait uçak sabah saatlerinde Kuveyt'ten havalanmıştı. Trabzon'a yaklaştığı sırada bomba ihbarı yapıldı uçağa ve uçak zaten Trabzon'a geliyordu ve Trabzon Havalimanı'na indi uçak. Güvenli bir bölgeye alındı. Kameraman arkadaşım Özgür Özdemir şu an uçağı ekranlara taşıyor. Güvenli bir bölgeye alındı havalimanında. Önce yolcular indirildi havalimanından otobüslerle, havalimanındaki otobüslerle dış hatlar terminaline alınıyor yolcular ve uçak boşaltıldı. Şu anda uçağın içerisinde bomba araması gerçekleştiriliyor. Tabii havalimanında uçağın inmesiyle birlikte bu ihbar üzerine havalimanında gerekli güvenlik önlemleri alındı. Tabii itfaiye, ambulans ve diğer emniyet güçleri de güvenlik önlemlerini aldılar. Belirttiğimiz gibi uçak güvenli bir alana çekildi havalimanında. Önce yolcular indirildi ve ardından da uçakta bomba araması şu an itibariyle ekipler tarafından gerçekleştiriliyor. Evet, hemen belirtelim, uçak Kuveyt'ten Trabzon'a geliyordu. Sabah saatlerinde Kuveyt'ten kalkmıştı ve işte Trabzon'a yaklaştığı sıralarda bomba ihbarı yapıldı uçağa ve uçak Trabzon Havalimanı'na indi. Ardından güvenli bir bölgeye alındı ve şu anda da uçakta bomba araması gerçekleştiriliyor. Bundan dolayı, bomba ihbarı yapılmasından dolayı Trabzon Havalimanı'nda uçuşlar bir süre uçuş trafiğine kapatıldı ve biraz önce de yine uçuşlar Trabzon Havalimanı'na yapılmaya başlandığını belirtelim. Bu kapalı olduğu anda uçaklar, Trabzon'a gelen uçaklar Ordu, Giresun ve Samsun havalimanlarına yönlendirilmişti. Ama biraz önce uçakları tekrar hava trafiğine açıldı Trabzon Havalimanı. Şu anda uçakta bomba arama işlemleri gerçekleştiriliyor ve yolcular da hemen ekrana getirsin Özgür Özdemir. O yeşil otobüslere de bindirildi ve dış hatlar terminaline getirileceğini öğrendik. Orada da yolcuların kontrolleri yapılacağını öğrendik. Evet, sabah saatlerinde Trabzon'a geliyordu Kuveyt Hava Yolları'na ait bir yolcu uçağı ve bomba ihbarı dolayısıyla Trabzon'a yaklaştığında bomba ihbarı dolayısıyla havalimanına indi. Güvenli bir bölgede şu an tutuluyor ve şu an içerisinde aramanın gerçekleştirildiğini, bomba aramasının gerçekleştirildiğini belirtelim.
Gerekli tüm güvenlik önlemleri alındı. Uçağın etrafında itfaiye olsun diğer güvenlik önlemleri de sağlanmış durumda ve bu güvenlik önlemleri altında uçakta bomba araması gerçekleştiriliyor. Yolcular ilk önce uçaktan indirildi ve daha sonra da uçakta arama işlemlerine, bomba arama işlemine geçildi. Ekipler tarafından, bomba uzmanları tarafından arama işlemleri gerçekleştiriliyor. Evet, içerisinde Arap turistlerin olduğunu da belirtelim. Kuveyt'ten gelen yolcu uçağında. Evet, bir kez daha tekrarlayalım. Kuveyt Hava Yolları'na ait bir yolcu uçağı Kuveyt'ten sabah saatlerinde Trabzon'a gelmek için havalandı. Trabzon'a yaklaştığı sırada uçağa bomba ihbarı yapıldı. Uçak Trabzon Havalimanı'na indi ve havalimanında güvenli bir bölgeye alındı ve burada önce yolcular uçaktan indirildi teker teker ve otobüslere konularak dış hatlar terminaline götürülecekler. Orada yolcuların kontrolü gerçekleştirilecek. Tabii bagajlar da bu arada indirildiğini belirtelim uçaktan ve arama işlemi gerçekleştirilecek yolcuların. Uçakta ne yapılıyor şu an? Tüm yolcular indikten sonra güvenlik bomba arama uzmanları ve bomba arama köpekleri uçağın içerisine girdiler ve burada uçakta bomba arama işlemini gerçekleştiriyorlar. Uçak içerisinde arama işlemi şu an itibariyle devam ettiğini belirtelim. Trabzon Havalimanı bu olaydan dolayı bir süre uçuşa kapatıldı. Trabzon'a gelen diğer uçaklar Samsun ve Ordu Havalimanlarına, Ordu Giresun Havalimanı'na yönlendirildi ve biraz önce de yayına girmeden birkaç dakika önce de uçak tekrar Trabzon Havalimanı uçuşa açıldığını ifade edelim. Şu anda belirttiğimiz gibi uçak içerisinde aramalar gerçekleştiriliyor. Yolcular uçaktan indirildi ve uçak şu anda Trabzon Havalimanı'nda güvenli bir bölgede yer aldığını ifade edelim. Evet, uçaktaki arama işlemleri gerçekleştiriliyor. Yolcular uçaktan indirildi, güvenli bir yere alındı. Dış hatlar terminalinde onların da X-ray'den geçirilip araması yapılacağını öğrendik diyelim ve gelişmelerle karşınızda olacağımızı belirterek sözü tekrar size bırakalım. Haktan Uysal.